Google sadece arama yaptığımız, haritalarından yararlandığımız, YouTube, Play, haberler, Gmail, Meet gibi özelliklerinden yararlandığımız bir uygulama değil. Birçok freelancer platformunda Google'ın çeviri hizmetlerinden, para kazandıran uygulamalar için Google Play'den, hatta günlük hayatımızda haritalardan mutlaka yararlanıyoruz. Fakat Google bize bunların haricinde aslında bir meslek dalı sunuyor arkadaşlar. Bu gizli yöntemi sizler için keşfettim. Yöntemimize geçmeden önce bizimle benzer işi yapmış bir kullanıcının ne kadar para kazandığını gelin birlikte inceleyelim. Şimdi Google aramalara sadece 10 yazdım. Sadece 10 isimli site bir onluk Fiverr benzeri freelancer para kazanma sitesi arkadaşlar. Şimdi hemen birazdan göstereceğim yöntemle ne kadar para kazanıldığını kendi gözlerinizle görün istiyorum. Şimdi sizinle bir sayfaya gideceğiz. Dostlar, burada Google sitesiyle ilgili üzerinde belirli miktarlar yazan bir sürü ilan görüyorsunuz. Peki bunlar arasından bize en kolay, en garanti para kazandırabilecek yöntem sizce hangisi? Bir intro mu hazırlayacağız? Hayır. SEO optimizasyon mu yapacağız? Hayır. Arkadaşlar, burada para kazanmak için kullanacağımız yöntem en çok para kazandıran yöntem. Yani buradaki sizin için Google işletme kaydınızı yapabilirim isimli ilan. Peki arkadaşlar, bu ilanın içeriği ne ve nasıl para kazanabiliriz? Hemen bu bölümden çıkıp işletme kaydının ne işe yaradığını öncelikle göstermek istiyorum. Dostlar, örneğin buraya İzmir akaryakıt istasyonları yazıyorum ve çıkan sonuçları inceleyeceğim. Sağ kısımda gördüğünüz haritada benimle yakın bölgede bulunan akaryakıt istasyonlarının noktaları işaretlenmiş. Peki arkadaşlar, sizce bulunduğum bölgede gerçekten bu kadar az sayıda mı akaryakıt istasyonu var? Bence hayır. Yani bu haritada parmak sayısını geçmeyecek kadar akaryakıt istasyonu işaretlenmiş, bunu görüyorsunuz. Tabii ki bizim yöntemimiz şu anda sadece İzmir bölgesiyle ilgili değil. Google ile öyle bir açılacağız ki tüm Türkiye'ye hizmet vereceğiz arkadaşlar. Ve bunun karşılığında her işlemden 250 lira para kazanacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Tıpkı buradaki ilan gibi sadece 10, Bionluk, Fiverr gibi freelancer platformlarına bir ilan açacağız. İlanımızın başlığı buradakiyle benzer olarak sizin için Google işletme kaydınızı yapabilirim olabilir. Ya da daha farklı bir başlıkta belirleyebilirsiniz. Yöntemimizi iyi izleyin çünkü birazdan şaşıracaksınız. Peki bir başkasının yerine Google işletme kaydını yapıp nasıl para kazanırım? Şimdi tekrar google.com'a gidelim ve aramalara Google işletme kaydı yazalım. Gördüğünüz gibi arama sonuçlarında birçok sonuç var. Fakat biz burada Google uzantılı Google işletme profili işletmeniz Google'da listelensin isimli bağlantıya tıklayacağız. Google'ın bu sayfası, yani business sayfası, bir işletmeniz varsa ve bunun daha çok yayılmasını istiyorsanız Google aramalarında sizi ön plana çıkarabilecek, yani haritalarda işaretleyebilecek hizmeti sağlayan bölüm. Burada işletme profilini oluşturduktan sonra tıpkı buradaki Gibi işletme kaydını oluşturduğumuz işletme harita üzerinde işaretlenecek arkadaşlar. Ve Google aramalarında üst sıralara çıkacak. Ve bunu yapmayı gerçekten çok az kişi biliyor arkadaşlar. Bu haritada gördüğünüz birçok nokta bunu bir danışmana yaptırıyor. Nedenini soracak olursanız arkadaşlar, işletme sahiplerinin birçoğu bunu kendi yapmayı bilmiyor ya da zamanı yok ya da riske atmak istemiyorlar. Gelin bunu birlikte nasıl yapacağız hemen inceleyelim. Şimdi Google'ın Business sayfasına tekrar döndüm arkadaşlar. Burada birçok bilgi var. Bunları mutlaka okuyun. İşletme profilinizde önemli bilgileri vurgulayın ve işletmenizi benzersiz kılan özellikleri tanıtın. Google işletme profiline kaydolduğunda tıpkı bu haritadaki işletmeler gibi harita üzerinde işaretleniyorsun. Dostlar, burada daha önce kaydını yaptırmış bir işletmenin bilgilerini görüyorsunuz. Kaydı yapılmış işletmenin yol tarifi, ne kadar yakınında bulunduğu, konum paylaşma seçeneği, alt kısmında adresi, telefon numarası, değerlendirmeler, açık olduğu saatler ve daha fazlası. Hatta yorumlar bölümü bile var. Peki biz insanlara, yani işletmelere bu hizmeti nasıl sağlarız? Gelin birlikte bir işletme sayfası açalım, bakalım nasıl oluyormuş. Hemen burada şimdi yönet isimli bir buton var. Dokunuyorum. Sayfadaki bilgileri okuduktan sonra şimdi yönet deyip ilk adımımızı atalım. Açılan sayfada işletmenizi bulacağınız ve yöneteceğiniz bir bölüm var. Eğer bir işletme varsa ve haritalara eklenmediyse bunu buradan arama yaparak ve sonuçlar arasından listeleyerek ekleyebilirsiniz. Eğer yeni bir işletme kaydı oluşturacaksanız da hemen buradaki işletmenizi Google'a ekleyin isimli seçeneği kullanacaksınız. Diğer sekmeye geldiğimde bu adım Google aramada ve haritalarda müşteriler tarafından keşfedilmenize yardımcı olacak bölüm. Burada işletme adınızı gireceksiniz. Örneğin Ahmet Berber. İşletme kategoriniz berber dükkanı olsun ve ileri diyelim. Evet deyip ileri dediğinizde karşınıza adres bölümü çıkacak arkadaşlar. Ben buraya örnek bir adres yazacağım. Siz tabii ki detaylı adres yazacaksınız. Adresimizi şu şekilde yazdım. Bunlar örnektir arkadaşlar. Siz işletmenin adresini tam olarak gireceksiniz. İleri diyelim. Bu sekmede ise sizin girdiğiniz bilgilerle ortalama olarak uyuşan bilgilere sahip işletmelerin listesini göreceksiniz. Bunların hiçbiri deyip ileri diyeceksiniz. Ve geldik en önemli kısmı arkadaşlar. Konumunuz nerede? Manuel olarak buradan adresinizi bulmanız gerekiyor. Hemen buradaki büyüteçten öncelikle hangi bölgedeyseniz biraz yakınlaşacaksınız. Tam olarak bu bölgede olsun. Bunu da nasıl yapacaksınız? Buradaki işaretleyiciyi işletmenin bulunduğu konuma tam olarak sürükleyip bırakacaksınız. Konumunuzu işaretledikten sonra tekrar ileri diyorsunuz arkadaşlar. Bu seçenekte ev ve ofis ziyareti veya teslimat hizmeti sunuyor musunuz diyor. Evetse evet, hayırsa hayırı işaretleyin ve tekrar ileri deyin. Bu bölümde önemli kısımlardan birisi buraya işletmenin iletişim bilgilerini girmeniz gerekiyor arkadaşlar. İşletme bir web sitesine sahip değilse Web sitem yok deyip ileri diyeceksiniz. Buradaki uyarıya evet demenizi tavsiye ederim. Tekrar ileri diyorum. Arkadaşlar sonraki adım en önemli adım. Bundan önceki sekmelerde girdiğiniz adres çok önemli. Neden önemli? Çünkü Google işletme kaydını tam olarak yapabilmek için girdiğimiz adrese posta yoluyla bir doğrulama kodu ulaştıracak. Doğrulama kodu ulaştığında ve işletme sahibi bu doğrulama koduyla işletmesinin tam konumunu doğruladığında işletme kaydı Google tarafından oluşturulmuş olacak. Bu yüzden buradaki adres bölümünü dikkatli girmenizi tavsiye ederim. Daha sonra doğrula bölümü de var. Fakat bu seçeneği kullanmak Google'da bazı işletme bilgilerinin müşterilere gösterilmesini engelleyebilir. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki tüm bilgileri eksiksiz girmelisiniz. Bu sayfadan çıkıyorum. Sanırım hizmeti tam olarak anlamışsınızdır arkadaşlar. Özet olarak bir işletmenin kaydını Google'a yapacağız ve aramalarda haritalar bölümünde bu biçimde gösterilmesini sağlayarak müşterileriyle işletmenin arasında etkileşim kurmuş olacağız. Aslında Google şu anda en büyük reklamlardan biridir. Bu yüzden birçok insan Google işletmeleri kullanmak ister fakat bunu nasıl yapacağını bilmez. İşte bugün bu videoda tam olarak bunu gösterdim arkadaşlar. Sizler bu yöntemi paraya çevirerek hem işletmelere yardımcı olmuş olacaksınız hem de kendinize ek bir kazanç sağlamış olacaksınız. Peki diyelim ki bir ilan açmayı tercih etmediniz. Diğer yöntemlerle buradaki benzer kazancı nasıl elde edebilirsiniz? Dostlarım bunun için birkaç yöntem var. Birincisi haritalar üzerinde işletme kaydı yapılmamış işletmeleri bularak bunlara teklif göndermek. İkincisi ise gerçekten bildiğiniz bir işletmeye giderek kendilerine Google haritalarda işletme kaydı oluşturabileceğinizi söylemek. Gördüğünüz gibi sadece birkaç tuşla, birkaç tıkla 250 lira para kazanmamız mümkün. Bu videoda sizlere bir Google işletme kaydı yaparak nasıl 250 lira para kazanırsınız bunu anlattım. Benzer videoların devamı için kanalıma abone olun ve tüm bildirimlerinizi açarak tüm fırsatlardan yararlanın dostlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.